Meslektaşımız anısına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Avukat Sadık Erdoğan 1 Ocak 1946'da Nevşehir'de doğdu. 1970 yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. 1973 yılında serbest avukatlığa başladı. 1981 ve 1984 yılları arasında Ankara Barosu Yönetim Kurulu üyesi Başkan Yardımcılığı, 1999-2000 yılları arasında Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu Sayman Üyeliği, 2000-2002 yılları arasında Ankara Barosu Başkanlığı yaptı. 1994, 2004 ve 2010 ve 2012 yılları arasında Türkiye Barolar Birliği Delegesi olarak avukatlık mesleğine hizmet verdi. 45 yıl sürdürdüğü avukatlık mesleğiyle beraber Milliyet Gazetesi'nde muhabirlik yaptı. Yerel gazetelerde öykü, şiir, köşe yazıları yazdı. Antoloji ve sanat sergilerinde şiirleri yayınlandı. Şiir ve anı kitapları yazdı, ödüller kazandı. Ankara Barosu ve Türkiye Barolar Birliği dergilerinin yayın kurulu başkanlıklarını ve üyeliklerini yürüttü. Şair Hukukçular Antolojisi'nin hazırlanmasına, Türkiye Barolar Birliği'nde Faruk Eren Köşesi'nin Ankara Barosu'nda Hukuk Müzesi'nin yaratılmasına katkı sağladı. Sadık Erdoğan evli ve iki çocuk babasıydı. Şimdi duygu ve düşüncelerini almak üzere Türkiye Barolar Birliği Başkanı Sayın Metin Feyzioğlu'yu davet ediyorum.
Ayşe Hanımefendi, Ayşe Hanımefendi çok değerli Erdoğan ailesi, değerli meslektaşlarım. Ben öğrencilerime nasıl hukukçu olunur diye soranlara, nasıl iyi hukukçu oluruz diye soranlara aşk ile olunur derim. Hukuk dışında mutlaka bir aşkınız olsun derim. Şiire aşık olun, Tiyatroya aşık olun, sanata aşık olun. Bir güzel insana aşık olun. Aşık olmadan insan olunmaz, insan olmadan hukukçu olunmaz, avukat hiç olunmaz derim. Sadık Erdoğan aşık bir insandı. Hayata aşıktı, kızlarına aşıktı, eşine aşıktı. Mesleğine de aşıktı. Ben izin verirseniz onun aşkını tanımlayan kendi satırlarından okumak istiyorum. Ömürlük aşk. Her şey bir pazar günü sabahı başladı. Esneyerek yatağımdan kalktım, gözlerimi ovuşturdum. Yine o işte karşımda dedim. Kimse yoktu karşımda. Yanılmıştım. Bir sağa bir sola yürüdüm durdum. Soluk soluğa. Koşmuyordum, oda ufacıktı. Sabahın ilk ışıkları yeni doluyordu odaya. Alt üst etti hayatımı dedim. Fırtına oldu, girdi hayatıma. Çünkü aşık oldum. Ankara Hukuk Fakültesi'nin önü, üniversite sınavları sonuçlarını öğrenmeye gelenlerle dolmuş. Cıvıl cıvıl gençler. Öğrenci işlerine bakan büronun önünde Öğrenci Derneği'nin görevlendirdiği ben ve Cenk Koray masanın arkasındayız. Soranlara fakülteyle ilgili bilgiler veriyoruz. 16-17 yaşlarında biri esmer, diğeri kumral iki kız. Ellerinde tuttukları o günlerde pek moda kocaman gözlükleriyle yaklaştı. Bir güzellik yığını olan kumral kız dikkatleri üzerine çekiyordu. İşte o an ona aşık oldum. 50 yıldır aşkım devam ediyor. 41 yıldır evliyiz. 2 çocuğumuz, 2 torunumuz var. Hava iyice soğuktu. Durakta ceketime biraz daha gömüldüm. Ellerimi ceplerimden çıkardım, ovuşturdum. Tekrar cebime soktum. Beklemeye başladım. İlerideki kule saati 19'u vurdu. Uzun süredir bekliyordum. Gelen dolmuşlar hep dolu geçiyordu. İyice üşümüştüm, dişlerim birbirine çarpıyordu. Zorla tıka basa bir dolmuşa binebildim. İşte yıllar böyle çabuk geçti. 1970 bitirdim fakülteyi. O 72 yılında bitirdi. Askere gittim.
Aşk şarkıları ikimiz için söylenir oldu. 73 başında avukat oldum. Evlenme teklif ettim. 75'te sözlendik. 76 evlendik. Düğünümüz kalabalıktı. Fakültenin en güzel kızı ile evlenmiştim. Şimdi Ayvalık Cunda'da. Deniz kenarında bir yorgun adam. Denizin iki gözüne dostça baktı.
Şimdi düşüncelerini almak üzere eşi avukat Sayın Ayşe Erdoğan'ı takdim ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok üzgünüm, konuşabilecek durumda değilim. Zaten herkes biliyor, tanıyor Sadık'ı. Benim için çok değerliydi. Dosttu, yol arkadaşımdı, her şeyimdi. Birçok şeyi ondan öğrendim. Çok şey paylaştık. Birbirimizi hiç kırmadık. Sevgiyi, aşkı, güzelliği, keyif almayı. Teşekkür ediyorum herkese. Sağ olun.
Başka konuşmak isteyen var mı? Sayın Çiftçi.
Değerli meslektaşlarım, büyüklerim, arkadaşlarım. Bugün acımız çok büyük. Sözün bittiği yerdeyiz. Sadık abim benim de 50 yıllık abim, arkadaşım, dostum, her şeyim. Çok yakın ilişkiler içerisindeydik. Baro yönetiminde birlikte çalıştık. O günde bugünkü gibi ülkemizde bir sürü hukuksuzluklar yaşanıyordu. Onlara karşı direnci, mücadelesi hepimize önderlik etti. Sadık abimi anlatmak mümkün değil. Kitaplara sığmaz. Hepimiz tanıyoruz. Her şeyden önce insandı. Hayat doluydu, sevgi doluydu. Herkese kucak açan bir yapısı vardı. Baro yönetiminde, baro başkanı iken tüm meslektaşlarımızın başkanıydı. Sadece bize oy veren bizim grubun değil, tüm meslektaşlarımızı kucaklıyordu. Tüm meslektaşlarımızı ayrım yapmadan başkanıydı. Onu çok seviyoruz, onu hiç unutmayacağız. Nurlar içinde yatsın, aydınlık içinde yatsın.
Mekanı cennet olsun. Seni çok seviyoruz başkanım. Güle güle.
Alalım mı? Buyurun.
Sadık Erdoğan'ın çok saygın ailesi ve vefakar meslektaşlarım. Sadık'ın ruhsatında baro başkanı olarak benim imzam var. Kendisini yalnızca çalışkan, özverili bir hukukçu olarak değil, sanata edebiyata düşkün bir kültür adamı olarak da tanıdım. Güzel bir söz vardır, ölüler biz andıkça yaşar, onu sürekli yüreğimize ve beynimize yaşatacağız. Çünkü yalnızca meslektaşları için değil, toplumun önderliğiyle de, özgün kişiliğiyle de örnek olacak bir yurttaşımızdı. O bakımdan onun ölümünün hepimizi yüreğinde açtığı derin yara saracak bir sargı da yoktur. Sabır en iyi tedavi ilacıdır, en iyi tedavi yöntemidir. Saygın ailesine ve onun vefakar dostlarına başsağlığı dileyerek Tanrı'dan engin rahmet dileğiyle onu sonsuza uğurluyoruz. Tanrı hepinize uzun ömürler versin.
Başka yoksa alalım isterseniz. Var mı başka?